Kanka biz neredeyiz ya? Vallahi ben ne bilmiyorum kanka, sen neredesin? Vallahi ben senin bir üstündeyim. Gelebiliyorsan gel. Vallahi ben gelemem kanka. Tamam, ben gelirim. Hayır. Atlayamazsam ne olur? Atlayabilirsin, atlayabilirsin kanka. Atlayamam. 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 Ay, ay, dur. Kanka tut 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 tut. Yok, tutmama gerek yok kanka, geldin geldin. Hı, geldin mi? Ay, geldim geldim. Gelmişim. Hadi ilk önce sen iniş yap. Hayır, benim korkum vardı. Hayır kanka. Hayır kanka. Gökdelenden atlıyoruz şu an. Hayır, olamaz. Hayır kanka. Ha, iniyoruz iniyoruz arkadaşlar. Ha, kanka iniyoruz. İniyoruz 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 iniyoruz. İndik indik indik. İndik. Şükür yarabbi şükür, indik. İndik indik. Bu haritayı kim yaptı acaba ya? Melon yapmış olabilir mi? Evet, Melon yapmış olabilir. Aa, doğru. Şimdi nasıl yapacağız? Hileler de açık değil oyunda. Yani daha doğrusu şey de değil. Uçamıyoruz da yani burayı biz kurmadık. Aga. O zaman gel, helikopter var. Gel helikopter aga, gel helikopter. Helikopter, helikopter, kopter, kopter. Evet. Evet. Hadi gidelim kanka. Bakalım kimmiş bu? Evet, gidelim. Aa bak, bizim burada doğduğumuz yer. Evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Kanka gidelim. Arkadaşlar kanka. Kanka. Mama ne oluyor? Burası da neresi böyle? Burada molotoflar var. Burada molotoflar var. Aa! Arkadaşlar tekrar bir talihsizlik.
Evet, sil. Sil. Evet, tekrardan. Hoş geldiniz. Hı, kanka arkadaki kim? Kanka arkadaki kim? Senin arkanda motorlar falan filan var. Ha, kanka senin arkandakini öldüreceğiz herhalde bununla. Ha, evet. Ha, kanka gel burada. Burada burada. Bombalar var. Gel kanka biraz uzaklaş ki sana da gelmesin bombalar. Atsın. Hayır yanacağım. Yanıyorum. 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 Hayır yanıyorum. Hayır. Yanıyorum. Oh. Ve herkes ölür. Evet arkadaşlar. Evet, Melon'un çevirdiği işler part 1. Part 1. Part 2'nin gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Part 2 bir hafta sonra. Arkadaşlar hadi bay bay.